Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde grafiği verilen parabolün denklemini yazacağız. Birinci olarak tepe noktası bilinen parabolün fonksiyonunu bulalım arkadaşlar. Bize tepe noktasını verdiği zaman bir tane de şu fonksiyon üzerinde nokta vermesi gerekiyor. Kalıbımız şu şekilde: a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Tepe noktasını buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Geriye bir tek a'yı bulmak kalacak. O a'yı da verilen noktayı yerine yazarak elde etmiş olacağız. Örneğimize bakalım hemen. Bu fonksiyonu bulun diyor. Tepe noktası bu arkadaşlar. Yani eksi bire eksi dört. Ve bunun üzerindeki herhangi bir noktada bu arkadaşlar. Yani buna A noktası diyelim. sıfıra eksi üç. O zaman kalıbımızı hemen yazıyorum. A çarpı x eksi r'nin karesi artı k'ydı. Y eşittir A çarpı x eksi bunun r'si eksi bir. O zaman şurası artı bir olacak. Artı k'sı ise eksi dört. Şimdi de noktayı yerine yazıyorum arkadaşlar. X yerine sıfır, y yerine eksi üç yazacağım. Eksi üç eşittir a çarpı sıfır artı birin karesi eksi dört. Eksi dördü bu tarafa atıyorum. Artı dört olarak geçti. A çarpı birin karesi de bir oluyor. Bunların toplamı bir. Yani a'sını bir olarak bulduk. O zaman yerine yazdığımızda y eşittir. bir yazmamıza gerek yok. Çarpma da etkisiz. X artı birin karesi eksi dört olacak. Şıklarda bunu açmış arkadaşlar. O zaman biz de açmalıyız. X artı birin karesi tam kare ifade olduğu için birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olacak. Eksi dört. O zaman y eşittir x kare artı iki x eksi üç olacak arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. iki. Ekseni kestiği noktalar bilinen parabolün fonksiyonunu bulma. Şimdi x eksenini kestiği noktaları verecek arkadaşlar bize. Kalıbımızda a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki olacak. Yerine yazdığımızda burada bilinmeyen olarak sadece a kalacak. Bunun için de parabol üzerinde bir tane nokta ihtiyacımız var. O noktada a noktası. Bunu da yazdığımızda a'yı bulmuş olacağız. Bu fonksiyon denklemini istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi x eksenini kesen noktaları vermiş. Buna x bir diyelim.
Buna da x iki diyelim. Bir de şurada sıfıra üç noktası var. Kalıbımız şu şekildeydi. Y eşittir a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Y eşittir a çarpı x eksi x bir eksi üç arkadaşlar. O zaman burayı artı üç yapacak. x iki de bir arkadaşlar. Şimdi bilinmeyen olarak sadece a kaldı. A'yı bulmak için de şu noktayı yerine yazacağız. Parabol üzerinde olduğu için sağlamak zorunda. X yerine sıfır, y yerine üç yazacağız. üç eşittir a çarpı sıfır artı üç, sıfır eksi bir. üç eşittir. Burası üç, sıfır zaten etkisiz toplamada. Bu da eksi bir. Çarptığımızda da burası eksi üç a olacak. Her iki tarafı da eksi üçe böldüğümüzde a buradan eksi bir çıkıyor. Şimdi bu bulduğumuz a'yı yerine yazıyoruz arkadaşlar. Y eşittir eksi bir çarpı x artı üç, x eksi bir. Şimdi şıklarda bunu yine açmış arkadaşlar. Biz de açacağız. Önce eksi biri buraya dağıttığım zaman eksi x eksi üç olacak arkadaşlar. Şimdi de bunu açıyorum. Çarptığımda şurası y eşittir eksi x kare. Bununla da bunu çarptığımda eksi eksi artı yapacak. Artı x. Buna bunu çarptığım zaman eksi üç x. Son olarak şu sabitleri çarptığımda da artı üç olacak. O da eşittir. Eksi x kare artı x ile eksi üç x'in toplamı eksi iki x artı üç. A şıkkı. üç noktası bilinen parabolün fonksiyonunu bulma. Bu sefer bize üç tane nokta verecek arkadaşlar. Yani x eksenini kesen noktayı da vermemiş, tepe noktasını da vermemiş. Sadece parabol üzerinde üç tane nokta vermiş. O zaman bunu bizim parabolümüzün en genel hali olan ax kare artı bx artı c fonksiyonunda yerine yazacağız bu üç noktayı ve a'yı, b'yi, c'yi elde ederek fonksiyonu yazacağız arkadaşlar. Burada üç tane nokta vermiş bize. Birisi A noktası, bu nokta üçe dört noktası. İkinci olarak B noktası bire eksi iki noktası. Üçüncü olarak da C noktası. O da y eksenini kesen, yani şu noktayı vermiş bize. sıfıra eksi iki noktası. Kalıbımız y eşittir ax kare artı bx artı c formatındaydı. Şimdi öncelikle şu sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Kolay olsun diye. X yerine sıfır yazdığımızda y'si eksi iki çıkacak. X yerine sıfır yazdığımızda bunlar gidiyor. Bir tek c kalıyor. O da eksi ikiymiş. Bunu bulduk arkadaşlar. Yeniden yazıyorum. Y eşittir ax kare artı bx. C yerine de eksi ikiyi yazdım.
Diğer noktamız şu olsun arkadaşlar. bire eksi iki noktası. Bunu yerine yazacağım. X yerine bir, y yerine eksi iki yazacağım. Eksi iki eşittir a çarpı birin karesi artı b çarpı bir eksi iki. Eksi iki eşittir a artı b eksi iki. Bunu karşıya attığım zaman a artı b sıfır çıkacak. Üçüncü olarak da şu noktayı verelim. X yerine üç, y yerine dört yazacağız arkadaşlar. Burada yazıyorum. Y'ye dört yazdım. X yerine de üç yazacağım. A çarpı üçün karesi artı b çarpı üç eksi iki. Bunu karşıya atıyorum. dört artı iki eşittir. Burası dokuz olacak. dokuz a artı üç b. Bunları topladığımda altı oluyor. altı eşittir dokuz a artı üç b. Her tarafı da üçe bölüp bunu daha sade bir hale getireceğim. iki eşittir üç a artı b olacak. Bir tane daha eşitlik yakaladık arkadaşlar. Şimdi bunları alt alta getirip yok edeceğiz arkadaşlar. Birisi sıfır eşittir a artı b. Diğeri de iki eşittir üç a artı b. Bu tarafı eksiyle çarpıyorum arkadaşlar. Eksi, eksi, eksi olacak. Alt alta toplamında bunlar gidecek. iki eşittir iki a. Buradan da a bir çıkıyor arkadaşlar. A ile B'nin toplamı sıfırdı. O zaman B'nin de eksi bir olması gerekiyor. Şimdi yerlerine yazdığımız zaman y eşittir ax kare yani bir çarpı x kare artı bx yani eksi bir x. Bir de c vardı. Bu da eksi iki. O zaman fonksiyonumuz x kare eksi x eksi iki olacak arkadaşlar.
Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.